Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Ee, bugün birlikte Slenderman oynayacağız. Slenderman e, bildiğiniz üzere bir rivayete göre önceden e, çocukları kaçıran, e, bayağı uzun, böyle e, elleri yerin üstünde sekiz dokuz tane kol olan bir varlık. Yüzü yok. Ne kadar doğru bilmem ama e, belgeseller falan var YouTube'da, izleyebilirsiniz isterseniz. Evet. Başlayalım. Biraz korkutucu olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan yürüyelim. E, Shift ile hızlı koşuyor bu arada. Amacımız bizim e, sekiz tane obje, burada kağıt. Bunları toplamak. Tabi Slenderman'e yakalanmadan. Gördüğünüz üzere ortam böyle bir şey. Çok Evet. İlk kağıdımızı aldık. Evet. E, muhtemelen ikinci kağıdı da alacağız. Eğer yoksa zaten diğer bir yerdedir. Evet, bakalım burada mı? Evet, bir buğulanma var. Allah'ım. Slenderman buralarda olabilir. Çünkü buğulanma var. Aa! La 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 la! Hayır! Hayır, hayır, hayır. Hayır. Evet, bir kağıtta gittik. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.